Merhaba arkadaşlar, ben Alpaslan Isık. Bu videomuz lav taşlı tüplü mangal nedir? Nasıl kullanılır? Kutu içerisinden neler çıkıyor? Kurulumu kolay mı? Kurulum esnasında nelere dikkat etmek lazım? Ve mangal yapımı nasıl oluyor? Bunları göreceğiz. Açıp kurması ve 5 dakikada mangal yapımına hazır oluyor. 15 dakikada içinde de balıklarımız nar gibi kızardı. Evet, merhaba sevgili karavan dostları, doğa sever arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok yerde artık mangal yapmak yasaklandı veya sıkıntı çıkıyor. Bunun için biz de şu şekilde tüple çalışan lav taşlı bir mangal aldık. Bu şöyle tüpe bağlanıyor. İçinden neler çıkıyor şef? Şöyle bir gösterelim bakalım.
Bunun bir tane üst ızgara.
Üst ızgarası çıkıyor. Evet. Buna Lav taşları.
Lav taşları.
Evet.
Alttaki gaz haznesi.
Gaz haznesi.
Gaz hortumu.
Gaz hortumu. Bir de şu saplar ayrıca çıkıyor. Biz onları taktık. Bir de böyle bir gözlük çekmecesi var.
Çekmece. Bir de böyle üstte yağdanlığı var.
Yağdanlık ızgarası var.
Bunu da
Bu ne şekilde yerleştiriyoruz ızgarayı? Bir görelim bakalım.
buraya koyuyoruz bunu.
Biz marka olarak açan marka aldık. Bunda önemli olan bu şekilde kalvanize bir şekilde boyalı olması, emaye boyalı olması önemli.
Emaye boyalı.
Çünkü saç şeklinde de geliyor. O şekilde geleni biz iade ettik. Çünkü emaye önemli. Bir de şöyle bir fırın şeklinde bir yer var. Bunu da domates ve biberleri kızartacağız. İşlem sonunda bir daha bakacağız.
Şeyin söylediğine göre kullanma talimatının piknik tüpleriyle kullanması uygundur. Büyük tüplerle tehlikeli olabilir diyor.
Evet, bir uyarı geliyor.
Küçüklere göre tasarlanmış.
O, kullanma kitabı.
Kılavuzu okumak lazım. Kullanma.
Kılavuz okumak lazım. Kılavuzda yazana göre bunu küçük piknik tüpüyle kullanmak gerekiyor. Bir şey daha demişlerdi. Bir şey daha vardı. Evet, burada bir de şu deliğin kapanmamasını istiyorlar. Şu deliğin. Evet, evet. Taşları şu şekilde hazırladıktan sonra yağdanlığı da üstüne veya ızgara, hem de yağdanlık bu yağ akması için bu şekilde koyuyoruz.
Yağdan.
Bu şekilde bir tel var. Telin de 3 tane ayarı var. Buna ne diyorduk bu şey? Açan marka. Evet. Pervazlı 3 tane ayarı var. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Böylece hem yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz hem de ızgaraya değmemiş oluyor. Abi en önemli şey hijyen. Görüyorsunuz Mehmet Bey. Hijyen, limonla ızgarayı temizledikten sonra ufak ufak balıkları atacağız.
Burada aslında bu pervazın perçinlemişler. Ayrı olsaydı ve katlarken daha az hacim katlayabilirdi.
Bunları kelebek yaptım. Öyle açtım. Kelebek gibi. Yok, öbür tarafını at ilk önce istersen.
Nasıl?
Sen bildiğin gibi yap ya.
Önce derisi ön tarafa döner.
Öyle mi?
Sen öyle yapıyorsan ben öyle yaparım.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle.
Artık
Elle müdahale edebilirsin ya. Hijyen dediysek yani. O kadar hijyen de değil. Şöyle ufaktan saldık onları yerine. Aman istavriti düşürme. Onu da test içindir. Evet, balıklarımız uskumru. Taze. Bir de deneme için istavrit koyduk. Efendim bir de aşağıda yapıyoruz ama şu domatesleri de koyar mısın şef? Bakalım onlar nasıl pişecek. Alttakilerle bir karşılaştırma şansımız olsun. Ufak ufak ayar verecek gibi. Ufak ufak ayar verecek gibi birader. Ülü bir piyazı da ekleyeceğiz salataya. Dur bakalım nasıl olacak. Atmosfer bu şekilde devam ediyor. Efendim mangalımız devam etmektedir. Size bilgi verilecek gelişen zaman içinde. Evet, görüyorsunuz. Balıklar yavaş yavaş kendine geliyor. Bu iş nispeten çalışıyor. Lezzetten sonra bir daha bir istihbarat vereceğiz. Evet. Balıkların gayet güzel kızarmış şekli. Bu şekilde efendim kızarıyor. Gayet güzel oluyor. Mangaldan da farkı yok. Gayet güzel.